Toplam kalite yönetimi üzerine kendi kurumumda çalıştım. Yani yedi sekiz yıl bu konuda ders verdim. Toplam kalite yönetiminin daha sonra değişim yönetimine nasıl uygulanacağını düşünmeye başladım ve şöyle bir şey buldum. Biz insanlar için de vizyon ve misyon kavramlarını kullanabiliriz. Vizyon sizin pencerenizdir. Görebildiğiniz ufkunuzdur. bin dokuz yüz seksenlerde Türkiye'de önemli bir isim vardı, Turgut Özal. Vizyonu geniş adam diye geçer. Niye böyle söylenirdi? Çünkü onun ufku hemdaşlarının, yaşıttaşlarının ötesindeydi. Ve bu şekilde beğenirdi. Farklı bakış açısı getirebilen bir adam olarak bakılırdı. Şimdi sizin vizyonunuz neyse idealleriniz, hayalleriniz ondan oluşuyor. Bir gün iş nedeniyle Roma'dayım. Vatikan'ı geziyoruz. Sanki hacı olacakmışız gibi. Çocuklar var, Japon çocuklar var. Dolaşıyorlar. Yani çok ilkokul çağında çocuklar bunlar. Şimdi birkaç tane değil. Yüzlerce Japon çocuğu gördüm Vatikan'ı dolaşan. Merak ettim yani, öğretmenlerine sordum. Ya dedim ki neden Japon çocukları Vatikan'ı dolaşıyor? Yani nereden çıktı? Ta oradan buraya gelip Vatikan'ı gezmek. Biz dediler, çocuklarımızın vizyonunu geliştirmek için bütün okul hayatı boyunca dünyanın en önemli yerlerini, en büyük eserlerini gezdiririz. Böylece çocuğun ufku dünya ufku olur. İşte vizyon bu. Bir iş yerinin doğru vizyon belirlediği zaman nereye doğru gideceğini bilir. Bir kişi de eğer doğru vizyon belirlerse doğru yöne doğru gitmeyi başarabilir. Vizyonu gerçekleştirmek için yapılacak faaliyete misyon diyoruz. Yani o gün ne yapacaksın onu içerir. Planlamayı içeren şey, uygulamayı içeren şey de misyondur. Ben danışanlarıma doğru vizyon seçtikleri zaman misyonu yapmak için gerekli enerjiyi içten içe geleceğini söylüyorum. Yani sen gerçekten bir şeyi başarmak istiyorsan her sabah erken kalkmanın bir nedeni olacaktır. Şu soruyu sorun kendinize. Dün sabah kalktığınızda şöyle dediniz mi? Ya Allah'ım iyi ki varım ya. Müthiş bir gün ya. Hayallerim için bugün koşturacağım. Zımba gibi kalktınız mı? Fırladınız mı yataktan? Fırlamadıysanız henüz doğru vizyonunuz ve bunu gerçekleştirecek misyonunuz yok demektir. Bunu beraber yapabiliriz.